Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsanız umarım güzel bir gün geçiyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Yeni bir korku dolu phasmophobia videosuyla tekrar karşınızdayız. Şimdi bugün Bitter Çikolata'nın isteği üzerine bir eğitici video çekeceğiz. Bu eğitici videoda ekipman listesindeki eşyalar ne işe yarıyor ve denk geldiğimiz hayaletlere işte video denk gel hangi videoda hangi hayalete denk geldiysek onun özelliklerinden falan bahsedeceğiz. Şimdi hemen profesyonel modda küçük bir evde başlayalım. Şurada başlayalım.
Tangle var. Ben de bakacağım.
Below Street House'da başlayalım.
Ben de Tangle'a vereyim o.
Angular. Ver bakalım.
Ben Tangle'ı seviyorum ya.
Bu arada arkadaşlar şeyi ikinci level yaptık. Ruh telsizini ikinci level yaptık.
27 level.
Hazır verdik. Başlayalım bakalım. Evet. Şimdi anahtarımızı alalım. Arkadaşlar bu anahtarı almadan hiçbir şekilde kapıyı açamıyorsunuz. Daha sonra şuradan ekipmanlardan başlayalım. Bu kamera. Şöyle kapıyı açalım. Dışarıda gösterelim. Kamerada arkadaşlar hayaletin işte küre varsa küreyi, dots koyduğunuz zaman dots'u vesaire hareketi bütün aktivitelerini, hayaletin bütün aktivitelerini gösteriyor. Bunu buraya geldiğiniz zaman F tuşuna bastığınızda buraya yerleştiriyorsunuz. Bu tripod zaten bunu ayakta tutmayı sağlıyor ama birinci level ekipmanımız olduğu için bizim şu anda kamera hayalet bunu devirebiliyor. Güncellemeden önce böyle bir şey yoktu ama güncellemeden sonra bence gayet tatlı olmuş. Bu dots şöyle yakıyorsunuz yeşil. Birinci level dots tabii bu. Yeşil.
Ben ikinci levele geçelim.
Eğer varsa hayalet hani ruh olarak önünden geçtiği zaman görüyorsunuz. Şöyle tuttuğunuz zaman mesela İlayda hayalet olsun. Mesela İlayda geç dots'un önünden.
Oo, iki. Aynen aynen.
Mesela geçtiği zaman bu şekilde görüyorsunuz ve bunu da tekrar F tuşuyla buraya koyabiliyorsunuz. Bu normal fenerimiz. Daha sonracığıma burada bir tane UV light'ımız var. UV ışığımız var. Mor ışığımız. Burada hayaletin ayak izlerini, parmak izi varsa parmak izini böyle tuttuğunuz zaman dokunduğu aktiviteye girdiği her yerde parmak izini, ayak izini görebiliyorsunuz tuz döktüğünüz zaman. Birazdan tuza da geleceğiz. Ve gene F tuşuna basarak koyabiliyoruz. Bu arkadaşlar hayalet defteri. Hayalet buraya yazı yazdığı zaman birçok hayaleti elemiş oluyorsunuz. Böyle F tuşuna basıp ortaya koyup açarak kullanabiliyorsunuz. Zaten oyun içerisinde şimdi gösteririz. Ruh telsizi. Bunun ruhla birlikte tekste kalmış. Ruhla birlikte, hayaletle birlikte etkileşime girmek için eğer varsa ses çıkartıyor. Yoksa da hani çok rahatsız ederseniz avlanmaya kadar gidebiliyor. EMF'imiz var. Dokunduğu her yerde 1'den 5'e kadar sayısı var burada. Dokunduğu her yerde mesela atıyorum kapıya dokundu. Yanına gidiyorsunuz arkadaşlar. Tuttuğunuz zaman EMF 1'den 5'e kadar hangisini veriyorsa eğer o kapıysa dokundu anlayabiliyorsunuz ve hangi yere dokunduğunu da bu sayede öğrenmiş oluyorsunuz. Fotoğraf makinemiz var. Etkileşime girdiğinde çekmemiz için. Ondan sonra dur fotoğraf makinesini bırakayım.
Termometremiz var. Bu termometrede hayaletin odasını bulmamıza yardımcı oluyor. Eskiden normalde ağzımızdan dondurucu soğuk tarzında duman çıktığı zaman dondurucu soğuk der işaretler çıkardık. Ama artık yeni güncellemeden sonra gördüğünüz gibi 0 ile 5 arasında bile ağzımızdan duman çıkıyor. Ama dondurucu soğuk sayılmıyor. 0 ile -5 arasına düşmesi gerekiyor. Hayaletin odası neresiyse orada bu soğukluk gitgide düşüyor. Haçımız var, avlanmayı engelliyor. Tabii birinci level haç birazcık şans eserinin işine kalıyor. Bu arkadaşlar mikrofon. Büyük haritalarda oynadığınız zaman mesela gidip tam ortaya koyduğunuz zaman şu anda şu kadar büyük bir alanı görebiliyorsunuz ve buradan da o büyük alanları koyduğunuz zaman bu şekilde büyütebiliyorsunuz alan etkisini. Yaptığı işte konuştuğu hani aynı parabolik mikrofonun bir tık büyümüş hali. Parabolik mikrofondan bahsedelim. Sağ tıka bastığınız zaman gördüğünüz gibi birazcık sessizleşiyor. Bu sessizleştiğinde de arkadaşlar hayalet neredeyse, nerede etkileşime giriyorsa genellikle büyük haritalar için öneriyorum bunu. Çünkü elinizde kamerayla işte EMF ile gezmek hem akıl sağlığınızı daha hızlı düşürür hem de hayaletin odasını bulmakta zorluk çekebilirsiniz. O yüzden parabolik mikrofona sağ tık yaptığınız zaman böyle ortam sessizleşir ve hayalet eğer aktiviteye girdiği zaman, ses çıkarttığı zaman onu duyuyor olabiliyorsunuz. Ve ayrıyetten Banshee de sadece Banshee'de oluyor. Banshee de gelip çığlık atabiliyor. Şu anda elimde tuttuğum parabolik mikrofona. Tuzumuz var. Yere döktüğünüz zaman, üstünden geçtiği zaman hayaletin ayak izini, bastığı yeri görebiliyorsunuz. Tütsümüz var. Hayaleti uzaklaştırmak için kullanılıyor. Mumumuz var. Bazı görevler çıktığı zaman işte mumu söndürsün, artık ateş ışığını söndürsün olarak geçiyor. Söndürdüğü zaman işte mesela Onryo için arkadaşlar mesela haç diye avlanma göreviniz var.
Evet.
Şununla ilgili bir göreviniz var. Mumu yanına koyup eğer hayaletiniz Onryo'ysa sürekli yakıp sürekli yakıp söndürmek onun saldırma olasılığını arttırıyor. Bu neydi?
Hangisi?
Hayalet sensörümüz var. Eğer duvara yerleştirdiğiniz zaman hayalet önünden geçtiği zaman sürekli size bilgi olarak veriyor ve beyaz ışık olarak yanıyor. Çakmağımız var. Bir tane de kafa kameramız var. Bu kafa kamerası arkadaşlar buradan bastığınız zaman görünecek mi?
Büyük haritalar kullanıyor. Görünüyor. Bas.
Ben görmüyorum. Yok. Heh.
Aktif ettin mi?
R'ye basarak aktifleştiriyorum ben. Aktifleştirdim. Evet, gördüğünüz gibi siz kafa kamerası çektiğiniz zaman, pardon, kafa kamerası taktığınız zaman arkadaşlar, arkadaşlarınız şu anda bu kamyonda bekleyen arkadaşlarınız sizin nereye gittiğinizi, ne yaptığınızı görebiliyor.
Ben kendime bakayım bekle. Öne geç. Aa,
R ile aktifleştiriyorsunuz ve R ile de, ben de daha doğrusu R tuşunda atılı. R ile de kapatabiliyorsunuz. Şimdi bunu da buraya koyalım.
hayalet avlar yoksa sizi.
Şimdi bunu buraya koyalım. Görevlerimiz var arkadaşlar. Burası görev tablomuz. Hayaletimizin adı yazıyor. <clears throat> Kime cevap verip kime cevap vermeyeceği yazıyor burada ve aşağıda da diyor ki birini kovalarken tütsüyle uzaklaştırın. Tütsü kullanarak yakındaki alanı temizleyin. Ekibinizin bir üyesine akığa bayağı hayalette iç içe olmamızı sağlıyor şu anki görevlerimiz. Hemen EMF'imizi aldık.
Işığımızı aldık ve kameramızı aldık.
Biliyorum.
İçeri girelim. Koş. Evet.
En sevdiğim oyuncaklar.
Tarot mu var? Evet. Tarot arkadaşlar. Hayaleti şöyle göstereyim. Oynarken de anlatırız. Aktiviteye sokmak, av başlatmak için birebir. Ondan sonra eşya attı sanki. Bir saniye. Nereden geliyor eşya sesi?
Ben de öyle duydum sanki.
Bunlar pek yerlerinde değil gibi. Birazcık aktif bir hayaletimiz. Evet, bu salon burada bir yerde.
Oradan mı attı?
Şöyle çektik. EMF arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 ile 4 arasında oynuyor.
Evet, burada.
Evet, hayatımızı çabuk bulduk. Bir şey daha attı. Neye vurdu?
Yo, ben attım da.
Bir şey daha vurdu bu. Burada.
Kemik arıyorum da.
Tamam. Birazcık aktif bir hayaletimiz.
Aha, kemik orada. Gamze karşıda.
Geldim.
Ben gidip eşya getireyim.
Evet, aldık kemiğimizi de. Kapıyı da kapattık. Şimdi bu burada olduğuna göre şöyle yapacağız. Biz bunları buraya bırakıyoruz. Hemen şöyle bırakalım. Hemen gidelim ekipman eşyalarımızı alalım gelelim.
EMF 5 gibi bana bir geldi ama bilmiyorum. Çok da emin değilim yani.
Evet, bir yükselmiş, bakarız tekrar. Şimdi hayal şeyini almış İlayda yazı defterini.
Hayalet şey ne ya?
Biz de Dots'la ne alalım?
Ben de lanet olabilir.
<laughs> Dots'la bir tane de haç alalım. Aktif bir hayalete benziyor. Yo, haç değil. İleride şey aldın mı sen? Almışsın. Tamam.
Yemin ederim şu birinci level kamerayla dost göreni.
<clears throat> Evet.
Diğeri de düğün kamerası gibi.
Şu haçı şöyle arkadaşlar F'ye basarak koyduğunuz zaman etki alanını görebiliyorsunuz.
Şey yap.
Koyduk. İleri lambayı yak.
Yakayım aşkım, ben bir arabaya gidip eşyalar alacağım.
Bir saniye. Bir şeylere dokunuyordu bu burada.
Bu sürekli dokunuyor.
Aktif bir hayalet. Gayet güzel. Severiz.
Bir şey attı Gamze yine.
Bir şey attı gene. Evet, bir şey vurdu hatta. <clears throat> Bir şey daha vuruyor. Neredesin sen? Banyoda mısın? O banyoda. EMF 5.
EMF 5 var dedim ya kesinlikle.
Evet, EMF'imiz 5.
Çok Banyo muymuş? Bir tane daha kamera getireyim. Oo, bir
EMF'imiz 5 var. Kanıtlarda arkadaşlar bunları işaretleyebiliyorsunuz. Spirit, Wraith, Jinn. Aslında bir Wraith havası aldım. Çünkü mutfakta da Twins var mı?
Twist de olabilir.
Twins de olabilir aynen.
Her şey.
Ama hani Twins için birazcık şey, hani sonuçta aynı yan yana oldukları için bilemedim yani. Çok fazla emin değilim. Bakalım fotoğraflarımız hepsi 3 yıldız mı? Aynen. Güzel.
Şöyle yapalım.
Banyoda mı çıktı?
Seçeneklerden şunu bir değiştirelim. Text yerine 9.
Bir saniye kanka.
Aa, tamam. Şimdiki ruh telsizimiz var. Şunu alalım.
Gösterdim var.
Ruh telsizi yapacağım şimdi.
Şuraya koyayım.
Evet, burada böyle durursak.
Bekle.
İleride beni dışarı attı.
Tamam bir dakika. Bir saniye arkadaş, bir saniye. Şuraya şu kitabımı da koyayım. Ah, tut tersini. Ben bir çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Teşekkürler, teşekkürler.
Aha, bir şey daha vurdu.
Hareketli hayalet.
Bir saniye.
Biraz agresif.
Çok agresif. Neye vurdun acaba? Neye vurdun ki? Buna vurmuş olamazsın tekrar.
Spirit olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bize kendini gösterip akıl sağlığı üstüne oynayacaktı.
Ana! Şey değil mi bu ya? Soda. Soda şişesine benziyor. Şeyin, damlanın. Neyin bu? Hangi soda şişesine benziyor?
Kızılay.
Yok, Kızılay değil. Işığa dokundu.
Bak bakayım ultraviyole var mı?
Kapıya dokundu. Bir
Kapıda olması lazım şeyde. Mor ışık direkt içeride mutfakta.
saniye. Şuna bir ışıkları tamamen mi kapattın?
Aa, Jin değil o zaman.
Aynen.
Jin'i direkt eledik arkadaşlarımız.
Dur şunu aç. Şunu açtık bir. Geçelim hemen. Tekrar kapıya dokundu. Ultraviyole nerede? Bir saniye ya. Çekeyim. Ultraviyole nerede? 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 UV. Aa, burada. Mor. İnşallah vardır parmak izi. Onu da gösteririz. Şöyle geriye doğru çıkalım. Kapat kapıyı.
Bot falan gördün mü?
Parmak izi yok gibi.
Yok gibi, o zaman Obaki de olabilir. İlk dokunuşta vermiyor.
Evet. İlk dokunuşta vermiyorsa evet, ruh telsizi deneyecektik.
Mustafa aklın gitti. Hayaletler içi olunca.
Yani bir akıl sağlığıma baksana ile. Ağzımda dondurucu şey var gibi, duman var gibi de hadi hayırlısı.
Akıl sağlığım %70.
Dur şu dostu şöyle koyalım. Şöyle atsak aynen.
Doğru sen
Are you here? Are you old? Are you young? Where are you? Are you here? Are you here? Burada duymuyor bile hayaletimiz. Arkadaşlar duyduğu zaman kenardaki çarpı işareti aktifleşiyor. Bu burada olmayabilir. Burada olabilir.
nerede bu hayalet? Lamba.
Ben kapattım. Kapıya dokundu. Lambayı kapattı. Şalteri kapattı. Bir şeyler şu anda vuruyor. Burada bir şeylere vurdu. Ben bir akıl sağlığına bakayım da geleyim.
Şöyle bir yapayım mı? Sen. Oo,
Evet, burada değil İlayda bu. Bu içeride ve ağzımızdan duman da çıkıyor burada. Şunu
Açtı mı?
bilmiyorum.
Burada mı?
Evet, dondur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar termometre sürekli düşüyor. 15. 15 ile 10 arasında.
Mor ışık. Mor ışık nerede?
Şunu şöyle koyalım.
Mor ışık.
Burada bir yerde olması gerekiyor Moriş'in.
Mor ışık nerede?
İleride şuradaki lambayı yaksana mor ışık nerede diyene kadar. Heh. Buldun mu?
Tamam, ayak izi var mı?
Evet bakalım.
Görmüyorum.
Hala da düşmeye devam ediyor.
Bozulmuş tuz mu verecek? Fotoğrafını çekeceğim mi?
10'la 5 arası çek çek verir.
Yoksa ayak izi verebilir.
Evet daha düşüyor.
Buna bas bir tane.
Düşüyor. Dondurucu soğuk verecek mi?
Yok ultraviyole yok.
0 derecede kaldı. <laughs> Ama düşer diye düşünüyorum. Bir hemen gideyim ben akıl sağlığı hapı alayım geleyim. Akıl sağlığı.
Bir tane hayalet fotoğrafını saklayalım diyeceğim.
Tamam.
Bu komple buralarda yalnız.
Eğer
Çok geniş etki alanı.
evet.
Bir telsiz deneyeyim.
Akıl sağlığımız bir tık düşmüş. Sağlığımız yalnız. Akıl sağlığımız bir tık düşmüş.
Sığlığımız düşmüş. Tamam.
Bir tane daha alacağım. Tütsü kullanarak yakındaki alanı temizleme görevimiz var. Başka? Hadi şu mikrofonu da gösterelim arkadaşlar.
Kanka hadi bana bir ses.
Nasıl kullanılıyor?
Aa, ikinci seviye yapmışsın.
Neyi?
Mikrofon şeyi.
Evet ruh telsizi.
Ses var.
Özlemişizdir diye yaptım.
Ses var.
Ses var mı?
Var var. Bana dedi ne yapıyorsun kanka dedi. Ben dedim kanka çıkmak istiyorum bir saniye. Ben kapını.
Nerede verdi o sesi?
Banyoda.
Banyoda mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu F'ye basarak mesela atıyorum tam buraya koyacağım. Koydum. Yakındaki alanı temizleyelim bir tütsüyle.
Aç mı yandı?
Yok ben yakındaki alanı temizledim tütsüyle şu anda.
Tamam.
Kapıyı kapatalım. Lambamızı kapatalım.
Kapı.
Kanka tamam sen kapıyla oyalan dur. Gel çıkalım.
Spirit Right Twins var. Temiz. Dondurucu soğuk.
Bir ruh telsizimiz var. Spirit Right Twist.
Ultraviyole yok.
Ultraviyole olmadığı için twist. Ha yok.
Ultraviyole.
Yazı olacak. Dondurucu soğuk olacak. Dots olacak. Hayat küresi olmayacak. Ne oluyor İlayda?
Çektim. Vermedi değil mi?
Vermemiş.
Aklım gitti. Ben dots mu görüyorum zannettim. Bir dakika benim akıl sağlığım cidden düştü. Ben bir ortadan çıkabilir miyim?
<laughs>
Biz nefesim kesildi. Bir an kulağımda, ense kökümde.
Lambayı kapataydım bari yok.
Bir çıkmak istiyorum ben şu an.
Dur ben kapatayım lambayı.
Biraz sıkıntılı dakikalar yaşadım.
İki tane tütsü aldık. Aa dur şunu da gösterelim. Yani ilk önce şey göstereyim. Şunu koyamıyor muyuz? Heh. Koy şunu.
Tam şurada kendimi
Şunu alalım. Evet arkadaşlar şimdi biz bu sesi tam ortaya koyduk. Hayaletin bulunduğu noktaya. Tabii ilk önce ses vermesi lazım ki biz buradaki tuşlara basarak genişletebilelim.
Ses sensörü bu şekilde görünüyor. Aşağıyı da kapsıyordu diye biliyorum ben. Ama hani güncellemeden sonra değişmiş olabilir. Şu anda Holloway'de koyduğunuz zaman şöyle hepsi offline yazıyor. Bir tek koyduğunuz yer adı yazıyor. Holloway'deymiş şu anda. Evet. Bakın etki alanını genişlettim. İleri sen mi dokunuyorsun? İleri bir dokunma.
Ben yapıyorum bir şey.
Bakın şu anda etki alanı çok büyük. Ama tekrar bastığım zaman küçülüyor. Tekrar bastığım zaman büyüyor. Etki alanını bu şekilde büyüyüp küçültebilirsiniz.
Ben de bakıyorum.
Evet. Tüsü kullanarak yakındaki alanı temizlemişiz. Bir de şeyimizi gösterelim. Hayalet sensörümüzü gösterelim.
Hareket, hareket.
Saklanacak yer bulmamız lazım bu arada.
Her yerde saklanacak yer var. Ben bir dakika bir sakinleşeyim geleceğim şimdi.
Evet. Şunu en çok kapıyla etkileşime girdiği yer. Yani genelde nereye koyduğunuz önemli değil. Çünkü av başlattığı zaman her halükarda zaten önünden geçiyor bir şekilde. Dondurucu soğuk var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 0 ile -5 arasında.
Var mı?
Dondurucu soğuğumuzu da işaretleyelim.
Evet dedim. Başta dedim ya.
Twins.
Biz dedim ya.
Zaten ilk başta da ya Twins dedik ya Wright dedik. İkinci dediğimiz tutmuş.
Hadi gel.
Dondurucu soğuğu tekrar göstereyim. 0 ile -5 arasındaki şu ince çizgide.
Eğlence zamanı.
Bunu da yaptığımıza göre
Eğlence zamanı.
evet, şimdi hazır haçımız da burada. Şunu da şöyle tutalım. Gerçi buradakiler artık gerek kalmadı. Saklanacak yer bulalım hemen biz kendimize bir tane. Aa iyi, güzel. Buranın arkası varmış.
Rus ruletine hazır mısın Gamze?
Bekle. Işık mışık bir şeyler getirelim de.
Geldim ben de var gel.
Var mı? Tüsü var mı arabada?
Hayır yok, hepsini buraya getir.
İki tane tüsü olması lazım elinde. Tamam. Bir tanesini ben aldım yerden.
İyi tamam, ikisini de getir. Neden bir tanesini alıyorsun benim?
Bir tanesi de burada saklı çünkü. Hayaletten kaçma görevimiz var. Bir dakika ona bakayım bir.
Onu yaparsın ya sen. Sen var ya.
Hayalet birini kovalarken tüsüyle... Ya aslında bütün görev bunların hepsini arkadaşlar tek bir tüsüyle yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Av başlatıp hayalet üzerinize doğru geldiği zaman tüsüyü yakıp kaçtığınız zaman bu görevlerin hepsi tek bir tüsüyle hallolabiliyor. Ama biz tek bir tüsüyle yapmak istemedik. Ne olur ne olmaz çünkü birinci level bir tüsümüz var.
Başlıyor muyuz?
Bir dakika.
1, 2, 3 falan geldi.
İki, başla. Görmüyorum ki ışık ne? Niye burada değil?
Etkileşim. Tam önüne at.
Ben mi göremiyorum?
Ama burada işte ama. Ben biraz şöyle çıkalım.
Heh.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey yer hatta yani.
Gördüm, etkileşim sesi. Kapı açtı. Al. At. Tüsüyle bekliyorum.
Sana mı gelecek? Kanka. KAİ'SAMİRA burada. Onu almak istersen. Onu al. Onu al. Onu.
Come here. Dur. Hadi.
Kanka.
Come here. Come here to garage.
Koş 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 koş. Aman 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 aman. Hiç benim bebiş Allah ne yapmasın.
Geliyor.
Ben kaçtım.
Bastım.
Biraz erken basmadın mı? Ay Gamze biraz erken bastım bence.
Yok, oldu oldu. Evet. <laughs> Hayattan kaçmayı da sağladık. Bir dakika dur.
Allah'ım bende hiç tütsü kalmadı yalnız.
Niye burada tüsü yok mu? Lara sen niye yaptın?
Tam önüne geldi çünkü bence ben görev yapıyorum. <laughs> Korkudan.
Evet, av bitti.
Tamam hadi çıkalım.
Şimdi şu ışığı alalım.
Benim eğlencem bu.
Hayır, nereye çıkıyorsun İlayda?
Bence çok eğlenceli bir oyun. Herkese teşekkür ederim. Bir dahaki KAİ'SAMİRA videosuna kadar sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.
<clears throat> Şöyle koyalım.
Sıra bende.
Çek hadi.
Akıl sağlığım sıfırlandı. Teşekkür ederim.
Hiç mi yok İlayda tüsü?
Bilmiyorum. Ha, var burada bir tane. Ah.
Benim bıraktığım tüsü o.
Senin yok.
Dur.
Var mı senin?
Etkileşim yok.
Ah. Bu sende dursun. Ben zaten ölmem.
<laughs>
Etkileşim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ay nasıl adam görecek?
Evet, Red Room yiyoruz. İlk buraya bakacak.
Aa, fotoğraf.
Ne fotoğraf?
Ha,
Hayaletin fotoğrafını çekme yok ki. Ya kapatma şu lambayı ya. Dur.
çekiyorum.
Hayır, ben çekeceğim, sıra bende.
Ha, sen değil mi?
Evet arkadaşlar, tarot kartı bu şekilde hayaletle birlikte etkileşime girebilirsiniz. Av başlatabilirsiniz.
Mini mini.
Av. Av mı?
Ya Gamze sen.
Çektim. The Tower etkileşim. Kendini gösteriyor.
Gamze al. Gamze bu etkileşim değil. Değil misin?
Hayır, etkileşim bu. Etkileşim bu İlayda.
Arkadan bu wow diye bir ses geldiği için bilmiyorum etkileşim öyle mi?
İlayda şu anda şey yanıyor yani bak.
Koş Gamze bak bakayım lamba açılıyor mu?
Korkuttun beni ya.
Ne bileyim ben bana. Al. Ay pul oldu. Pul oldu aldım pul oldu.
<laughs> Tamam.
Yani yapacak hiçbir şeyim yok.
Tekrar basıyorum.
Tekrar bas.
Kendini gösterecek ya da kulağımıza hohlayacak.
Ben gittim.
Yani var ya, şu ışığı kapatıp durması beni acayip sinir ediyor.
Çektim. Akıl sağlığım fullendi. Allah'ım %100 akıl sağlığıyla evden çıkacağım. <laughs>
<laughs> Evet, sonda bu da arkadaşlar The Hermit'ta hayaleti odasına hapsedebiliyoruz.
Hazır etmişken biz de.
Giderken şöyle tüsü yakalım, olur da av başlatırsan. İleride aç kapıyı, koş artık, koş artık.
Ay, bir dakika. Odasını kilitledin. Neden tütsüyü yaktın? Onların hepsi para para. Eskiden olsa yak da.
Ay, boş ver, çok da şey değil.
Ne harcadığın kadar alıyor sana işte bu.
Evet arkadaşlar, Twins'in özelliğinden bahsedeyim hemen hazır hayaletimizi bulmuşken. Twins arkadaşlar şöyle hayaletler tarafından. Bu arada hareket sensörünün önünden geçti. Şurada gördüğünüz gibi yeşil. Nereye koyduysanız önünden geçerken yeşil yanıyor.
Hemen hayaletimizi açalım. Hayaletimizin adı Twins. Arkadaşlar Twins adı üzere ikiz hayalet demek. Bu ikiz hayalet nasıl oluyor? Mesela ilk girdiğimiz zaman bize ilk başta bir mutfakta etkileşim verdi. Ama asıl odası bu arkadaşın banyoydu. Bu şekilde farklı farklı odalarda iki farklı şekilde etkileşim verebiliyor. Ama sizin asıl olanı, yani asıl odasını bulmanız gerekiyor. Bu da dondurucu soğuk neredeyse orada oluyor. Burada diyor ki hayaletin birbirinin hareketlerini taklit ettiği bildirildi. Kurbanlarını şaşırtmak için saldırılarını değiştirirler. Yalnız içerideki şey etkileşim sesi buraya geldi.
O kadar net ki bu yeni çıkan güzel herhalde.
Evet. Saldırılarını değiştirirler diyor. Yani mesela bir işte banyodan başlatır avı, bir de mutfaktan başlatır. Tabii bu ev küçük olduğu için bu şekilde. Büyük evlerde bir en üst katta olabiliyor odası, diğerinin odası en alt katta olabiliyor. Nereden av başlattığınızı bilemiyorsunuz. Güçlü yönü Twins'lerden herhangi birisi kızabilir ve kurbanlarına bir saldırı başlatabilir. Zayıf yönü de Twins genellikle aynı anda çevreyle etkileşime girerler. Kanıt için ne gerekiyormuş? EMF 5 gerekiyormuş, ruh telsizi gerekiyormuş, dondurucu soğuk gerekiyormuş. Zayıf yönündeki şeyin anlamı da arkadaşlar, yazdığın anlamı da ikisi aynı anda etkileşime girebiliyor. Yani birisi mutfakta etkileşime girdi, hemen ardından da banyonun içinde etkileşime girdi. Hani Wraith dememizin özelliği de Wraith arkadaşlar çıktığı zaman bahsederim ama kısaca bahsetmek gerekirse duvarların ve kapıların içerisinden geçtiği için bu şekilde farklı farklı yerlerde etkileşim verebiliyor. Gene etkileşim verdi, içeride sesi geldi. Kapı açıp kapatıyor. Evet, Twins'imiz bu kadar arkadaşlar. Bütün görevleri de yaptık.
Hadi bakalım.
Bütün fotoğraflarımızı da çektik. Bir tane fotoğrafımız hariç.
Onu ben bakalım. Bastım.
Evet. Gidelim bakalım. Doğru mu bilmişiz?
Acaba.
Acaba? Evet. Doğru hayaleti bulmuşuz. Bütün görevlerimizi yapmışız. Normalde mükemmel araştırma bonusu alacaktık ama İlayda'nın çektiği son korkak hayalet <laughs> fotoğrafından sonra.
Korkak değil mi?
Evet, bütün görevlerimizi yapmışız. 1332 dolar para kazanmışız. Bakalım. Umarım bir sonrakinde de sevdiğiniz bir tane hayalet gelir ve bir sürü hayaletleri sizlere anlatmış oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. 102 kişilik kocaman bir kanal olduk. <laughs> Hepinizi tek tek seviyorum. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizi tek tek öpüyorum arkadaşlar. Yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.